Ondan sonra burayı geri alıyor. Yani yüz metre gibi görünüyor ama bir, bir, bir kilometreyi buluyor, geçiyor bile. Ondan sonra müsabakada da Bravo. Güzel. Çok güzel. Amaç hem hareketimizi eksiltmiyoruz, kısaltmıyoruz. Tam bravo. İşte bu.
Ben çok iyi geçiremedim ligleri geçen sene. Psikolojik ben çok iyi durumda değildim. Bu sene de sezon başı bir sakatlık geçirdim. Elimden bir ameliyat oldum. Kırkpınar'a zor yetiştim. Kırkpınar'da final yaptım. İlk iki ligde çok bir performans gösteremedim. Elim sakattı, ameliyat oldum. Ciddi bir ameliyat oldum. Hatta hani yetişemeyeceğim bile söylendi ama biz hocamız sağ olsun, Fatih Yıldız hocamız bizi bir şekilde yetiştirdi Kırkpınar'a. Tabii ki hedefim, şu andaki hedefim ligde ilk sekiz sıralamaya girmek. Eylül'ün son haftasına kadar lig güreşleri devam edecek. İyi bir çalışma geçiriyoruz. Ama ben tabii ki ilk sekize, ilk dörde gireceğime eminim, biliyorum Allah'ın izniyle. Çalıştım çünkü durumumuz iyi. Üstümüze düşeni yapacağız abi. Federasyon başkanımız, büyükler e, güreşin daha böyle kaliteli olacağını düşünüyor. E, Bu yüzden onların da e, almış olduğu bu karara saygı duyuyorum. Bu ligi çıkardı, biz de çıkıp er meydanda erce güreşeceğiz. Onlar böyle olmasını istiyor. O yüzden çok diyeceğimiz de bir şey yok. Deneyeceğiz, göreceğiz.